Ehliyet değişimi yapmak isteyenler dikkat! Giresun İl Emniyet Müdürü Uğur Öztürk, yaptığı yazılı açıklamada son günlerde sosyal medyada 2017 yılı Ocak ayından itibaren sürücü sağlık raporlarının devlet hastanelerinden 350-400 TL civarında bedel ödeyerek alınacağı şeklinde haber ve duyuruların doğruyu yansıtmadığını belirtti. Yaşam, 7 Aralık 2016 Çarşamba 19.50 yazılı açıklamasında sürücü belgesinin nasıl yenileceğini anlatan Öztürk, sürücü belgelerinin yenilenmesi için 31 Aralık 2020 tarihine kadar aile hekimliği, devlet hastaneleri ve özel hastanelerden alınacak sağlık raporu, 2 adet biometrik fotoğraf, eski sürücü belgesi ve kimlik kartı yeterli. Bu işlemlerin ardından Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlük ve Amirliklerine müracaat edilerek, sadece bankalar aracılığı ile sürücü belgesi kart bedeli 15 TL yatırılmak suretiyle yenileme işlemlerinin yapılmasına yetecek dedi. Özel hastanelerden alınan raporlar ve sağlık ocağından sevkler hariç sağlık kuruluşlarınca herhangi bir ücret talebinde bulunulmadığı belirten Öztürk, sürücü belgesi müracaatında bulunanların mağdur edilmemesi için randevusuz olarak da sürücü belgesi müracaatlarının yıl sonuna kadar trafik tescil birimlerimizce alınacaktır. Sosyal medyada çıkan haberlerin gerçeği yansıtmamaktadır. Vatandaşlarımızın bu hususta mağdur edilmeyeceğini tüm halkımıza önemle duyururuz, ifadelerini kullandı.